Saygıdeğer yöneticileri, yeni sezon fikstürünü belirleyeceğimiz kura çekimine ve Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi açılış konuşmasını gerçekleştirmek üzere Türkiye Basketbol Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Doktor Serhan Antalyalı'yı sahneye davet ediyoruz.
Kadınlar Bölgesel Lig takımlarımızın çok değerli yöneticileri, çok değerli çalışma arkadaşlarım, iki bin yirmi beş yirmi altı Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi fikstür kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi üst liglerimiz aslında neredeyse Marmara, Ege şehirlerinden oluşuyor. Ama Kadınlar Bölgesel Lig takımlarının dağılımına baktığımızda aslında Basketbol Federasyonu'nun misyonuna oldukça destek oluyor, yardım ediyor. on ayrı şehirden yirmi kulübümüz bu sezon mücadele edecek. Ben sizlere gönlünüzden geçen her şeyin gerçekleşeceği, sakatlıkların olmadığı, fair play ruhunun ön planda olduğu bir sezon diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Konuşmaları için Türkiye Basketbol Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Doktor Serhan Antalyalı'ya teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, şimdi konuşmasını yapmak üzere Türkiye Basketbol Federasyonu Bölgesel Ligler Yetkilisi Sayın Birkan Batu sahneye davet ediyoruz.
Sayın Genel Sekreterim, değerli kulüp yöneticilerimiz ve çalışma arkadaşlarım. Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı fikstür kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Basketbol Federasyonu'nda bölgesel ligler yetkilisi olarak ilk yılımı heyecanının ve mutluluğunu yaşıyorum. Birazdan gerçekleştireceğimiz fikstür kura çekimi ile ilgili, e, kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi'nde on farklı şehirden, e, yirmi takımımız yer alacaktır. Ligimiz yirmi bir Kasım tarihinde başlayacak olup normal sezon otuz Ocak iki Şubat ara-, arasında tamamlanacaktır. Sonrasında ise tarihleri açıklanacak playoff müsabakalarıyla sezonumuza devam edeceğiz. Yeni sezonun tüm kulüplerimize, sporcularımıza ve emeği geçen herkese hayırlı olmasını diler, sağlıklı ve başarılı bir sezon temenni ederim. <clears throat> Katılımlarınız için teşekkür ederim. Hepinize saygılarımı sunarım.
Konuşmaları için Sayın Birkan Batu'ya teşekkür ederiz. Değerli kulüp temsilcilerimiz, kura çekimi akışı ve lig takvimi ile alakalı kısa bilgilendirmeler yaparak sonrasında kura çekimine geçmek istiyoruz. Bu sezon Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi'nde on farklı şehirden yirmi takım mücadele edecek. yirmi takımımızı beşer takımın yer alacağı A, B, C ve D olmak üzere dört gruba ayıracağımız kura çekimini hep beraber gerçekleştireceğiz. dört grubumuzda beşer takımımızın yer alması sebebiyle altılı fikstür anahtarı kullanılacak ve fikstür anahtarında altı numara bay olacaktır. Bu sezon normal sezon gruplarında ilk üç sırayı alan toplam on iki takım playoff, son on altı turu müsabakalarına direkt olarak katılmaya hak kazanacaktır. Gruplarını dördüncü ve beşinci sırada tamamlayan takımlar ise playoff son on altı turuna kalabilmek adına playoff eleme müsabakaları oynayacaktır. Eşleşmeler sonrasında eleme turunu geçen takımlar playoff son on altı turuna kalmaya hak kazanacaktır. Böylelikle normal sezon grup müsabakaları boyunca takımlarımız arası rekabet ve heyecan tüm sezon boyunca devam edecektir. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi yirmi bir Kasım tarihinde başlayacak olup ilk devreden sonra bir haftalık devre arası verilecek ve normal sezon otuz Ocak iki Şubat tarihinde tamamlanacaktır. Daha sonrasında ise tarihleri açıklanacak olan playoff müsabakalarıyla sezonumuza devam edeceğiz. Bu sezonda geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi takımların bulundukları şehirleri ve eşit uzaklıkta sayılabilecek deplasman mesafesini de gözeterek kura çekimini gerçekleştireceğiz. Birazdan sizleri takımınız adına kura çekimi için sahneye davet edeceğim. Birinci torbada altı İstanbul takımı yetkilileri takımları adına sahneye gelip fanusta yer alan iki adet A grubu, iki adet B grubu ve iki adet D grubu olmak üzere toplam altı adet A bir, A üç, B bir, B üç ve D bir, D üç numaralı top üzerinden gideceği grubu ve fikstür anahtarındaki yerini belirleyecek. Takımlarımızı alfabetik olarak sahneye davet edeceğim. Tüm takımlarımıza başarılar dileyerek kura çekimimize başlamak istiyorum ve hostes Melike Hanım'dan İstanbul takımları için olan fanusu sahneye getirmesini rica ediyoruz. Alfabetik sıraya göre ilk takımımız Başakşehir Belediyesi. Takım yetkilisi Sayın Hakan Işık'ı kura çekimini yapması için fanusa davet ediyoruz.
Görebilir miyiz? Teşekkür ederiz. B üç kurasını çekti Başakşehir Belediyesi takımı adına Sayın Hakan Işık, kendisine teşekkür ediyoruz. Sıradaki takımımız Beşas. Genel Koordinatör Sayın Mehmet Karadereli'yi kurallarını çekmek üzere sahneye davet ediyoruz. B bir kurasını çekti Beşas takımı adına Sayın Mehmet Karadereli, kendilerine teşekkür ediyoruz. Sıradaki takımımız Evolog Daçka Şerif Ali. Genel Menajer Sayın Serkan Arıca'yı kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyoruz. A üç kurasını çekti Sayın Serkan Arıca Evolog Daçka Şerif Ali takımı adına. Sıradaki takımımız İstanbul Utku. Kulüp Başkanı Sayın Abdullah İplikçi'yi kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyoruz. D bir kurasını çekti Sayın Abdullah İplikçi İstanbul Utku takımı adına, kendilerine teşekkür ediyoruz. Sıradaki takımımız Kadıköy Basketbol. Kulüp Başkanı Sayın Işıl Elat'ı kurasını belirlemek üzere sahneye davet ediyoruz.
A bir kurasını çekti. Kadıköy Basketbol Takımı adına kulüp yetkilisi Sayın Işıl Elat, kendilerine teşekkür ediyoruz. Sıradaki takımımız Kadıköy İstanbul. İdari Menajer Sayın Muratcan Demirkaya'yı kurasını belirlemek üzere sahneye davet ediyoruz. D üç kurasını çekti Sayın Muratcan Demirkaya. Kulübü Kadıköy İstanbul adına. Hemen çok kısa tablomuzu bir kez daha sizler için görüntüye getiriyoruz. Değerli kulüp temsilcileri, ikinci torbada ise dört Ankara takımımızı grubunu ve fikstür anahtarındaki yerini belirleyeceği C ve D grubu olmak üzere C dört, C beş ve D dört, D beş numaralı toplar yer alıyor. Melike Hanım'dan Ankara takımları için olan fanusu sahneye getirmesini rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. İkinci torbamızın ilk takımı Başkent İz. İdari Menajer Sayın Tolga Teki kuradaki yerini belirlemesi adına sahneye davet ediyoruz. D beş kurasını çekti Sayın Tolga Tek. Kulübü Başkent İz adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Sıradaki takımımız Çankaya Üniversitesi. İdari Menajer Sayın Berçin Sancar'ı kuradaki yerini belirlemesi üzere sahneye davet ediyoruz. C beş kurasını çekti Çankaya Üniversitesi adına Sayın Berçin Sancar, kendilerine teşekkür ediyoruz. Sıradaki takımımız Gallardo. Ancak takım yetkilisi aramızda bulunmadığı için Melike Hanım'dan Gallardo takımı adına bir kura seçmesini rica ediyoruz. C dört kurası çekildi Gallardo takımı adına. Melike Hanım'a teşekkür ediyoruz. Ve sıradaki takımımız T E D Ankara Kolejliler. Takım menajeri Sayın Serhat Küçük'ü kurasını belirlemek üzere sahneye davet ediyoruz.
D dört kurası çekildi. T E D Ankara Kolejler adına Sayın Serhat Küçük tarafından kendilerine teşekkür ediyoruz. Hemen bir kez daha oluşan tablomuzu sizler için ekrana yansıtıyoruz değerli katılımcılarımız. Üçüncü torbada A grubunda yer alan Balıkesir, Bursa ve İzmir takımlarının fikstür anahtarındaki yerini belirleyeceği A iki, A dört ve A beş numaralı toplar yer alıyor. Yine Melike Hanım'dan topların yer aldığı fanusu sahneye getirmesini rica ediyoruz. Üçüncü torbada ilk takımımız Ferhatoğlu Edremit Belediyesi Gürespor. Takım yetkilisi aramızdaysa kendisinin kura için fanusun başına bekliyoruz. Kendisi aramızda yoksa Melike arkadaşımızdan bir kez daha kuradaki yerini belirlemesi adına Ferhatoğlu Edremit Belediyesi Gürespor için top çekmesini rica ediyoruz. A dört kurası çekildi. Ferhatoğlu Edremit Belediyesi Gürespor adına teşekkür ederiz. Bir sonraki takımımız İzmir Büyükşehir Belediyesi. Takım yetkilimiz aramızda olmadığı için Melike arkadaşımızdan bir kez daha kura belirlemesini rica ediyoruz. A iki kurası çekildi. İzmir Büyükşehir Belediyesi adına teşekkür ediyoruz. Üçüncü torbanın son takımı olan Yasav Uludağ Atletik takımı adına Melike arkadaşımızdan bir kez daha kurayı belirlemesini rica ediyoruz. A beş kurası çekildi. Yasav Uludağ Atletik takımı adına bir kez daha sizler için ekranımıza oluşan tabloyu yansıtıyoruz. Dördüncü torbada B grubunda yer alan Düzce ve Kocaeli takımlarının fikstür anahtarındaki yerlerini belirleyeceği B iki, B dört ve B beş numaralı toplar yer alıyor. Yeniden Melike arkadaşımızdan topların yer aldığı fanusu sahneye getirmesini rica ediyoruz. Dördüncü torbadaki ilk takımımız Darıca Basketbol Feneri Gelişim. Takım yetkilisini kuradaki yerini belirlemek üzere sahneye davet ediyoruz.
B iki kurası çekildi. Darıca Basketbol Feneri Gelişim Takımı adına kendilerine katılımları için teşekkür ediyoruz. Sıradaki takımımız Unigen Düzce Atletik. Genel Menajer Sayın Erdal Pişken'i kurasını belirlemek üzere sahneye davet ediyoruz. Kura toplarımız açılmadığı takdirde Melike arkadaşımızdan yardım talep edebilirsiniz. B beş kurası çekildi. Unigen Düzce Atletik takımı adına Sayın Erdal Pişken'e teşekkür ediyoruz. Sıradaki takımımız İzmit Zirve. Genel Menajer Sayın Halim Bayram'ı kuradaki yerini belirlemek üzere sahneye davet ediyoruz. B dört kurası çekildi. İzmit Zirve takımı adına Sayın Halim Bayram'a teşekkür ediyoruz. Ekranımıza bir kez daha oluşan tabloyu yansıtıyoruz sizler için. Beşinci torbamızda C grubunda yer alan Adana ve Konya takımlarının fikstür anahtarındaki yerlerini belirleyeceği C bir, C iki ve C üç numaralı toplar yer alıyor. Melike arkadaşımızdan yeniden topların yer aldığı fanusu sahneye getirmesini rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Beşinci torbamızın ilk takımı Adana Büyükşehir Belediyesi Genel Menajer Sayın Gökhan Kalkan'ı kuradaki yerini belirlemesi adına sahneye davet ediyoruz. C iki kurası çekildi. Adana Büyükşehir Belediyesi takımı adına Sayın Gökhan Kalkan'a teşekkür ediyoruz. Ve sıradaki takımımız Delta Spor. Antrenör Sayın Yusuf Emre Bostan'ı kuradaki yerini belirlemek üzere sahneye davet ediyoruz.
C bir kurası çekildi Delta Spor adına Sayın Yusuf Emre Bostan'a teşekkür ediyoruz. Ve sıradaki takımımız Konya Basket. Genel Menajer Sayın Tuğçe Yerli'yi kuradaki yerini belirlemesi adına sahneye davet ediyoruz. C üç kurası çekildi Konya Basket adına Sayın Tuğçe Yerli'ye teşekkür ediyoruz. Hemen tablomuzu sizler için bir kez daha ekrana yansıtıyoruz. Son olarak D grubunda yer alan Trabzon Büyükşehir Belediyespor, birinci torbada iki İstanbul takımının ve ikinci torbada iki Ankara takımının D grubundaki yerlerini belirlemesi sebebiyle kalan D iki numaralı topun sahibi olacaktır. Bir kez daha ekrana yansıtmak istiyoruz. Dört grubumuz içinde kura çekimimizi tamamlamış olduk. Tüm grupların haftalık maç programında mümkünse görme şansımız var mıdır? Takım yetkililerimiz ayrıca isterlerse grupların haftalık maç programlarının çıktısını da kura sonrasında görevli arkadaşlarımızdan alabilirler. Değerli katılımcılar, fikstür kura çekimimiz sona erdi. Katılım gösteren herkese teşekkür ediyor. Yeni sezonda bir kez daha başarılar diliyoruz. Günün anısına toplu bir aile fotoğrafı almak üzere tüm katılımcılarımızı sahneye davet ediyoruz.